Arkadaşlar öncelikle hepinize merhabalar. Hardcore serimizi çok beğeniyorsunuz. Bu yüzden biz de devamını getiriyoruz. Ama son zamanlarda birkaç şarkı çalışmalarımız var arkadaşlarımla birlikte. Biz bu şarkı çalışmalarına devam ederken bazen bir veya iki gün video atmayabiliriz. Merak etmeyin, zaman buldukça biz videoları editleyip atıyoruz. Dediğim gibi bir şarkı sürecine girdik. 100 abone özel çok güzel bir şarkı yapıyoruz. Bu nedenle videoları 1-2 gün aksatabiliriz. Şimdiden affınıza sığınıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Buradan Eyüp ve Aras geliyor bu arada arkadaşlar. Yoldalar.
Şu an ben tekneden çıkmak istiyorum ve çıktım.
Ha, ben doğru yoldan geliyorum.
Hasan, biz Bandicam'dan çekeceğimize Camtasia'dan çekek de.
Yok abi.
Neden?
Şu an videodayız Eyüp.
Tamam.
Geldim. Şu adayı dolanacağım, gelmiş olacağım. Geldim. Beyler tarlanın ora dolu.
Dur dur dur, alma orayı.
Almayacağım zaten, eve kaçıyorum. Eşyalarımı alacağım.
Eyüp sen zırhını mı çıkardın?
Kanki ben şeyi aramaya çıkarken
Ne?
eşyalarımı falan her şeyimi bıraktım ölürsek diye.
Ha git al kanka.
Neredeydi ki yol?
Beyze mi bıraktın?
Eyüp sen yolu mu kaybettin?
Kanki bizim eve bıraktım. Hayır.
Eyüp sen Beyze mi bıraktın?
Neredesin şu anda?
Kanki eve bıraktım eve.
E git eve o zaman abi.
Eyüp peki?
Evden al gel.
Evin yolu neredeydi işte?
Abi ben şu anda...
Ha abi gel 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 gel.
Sen komple evi bulamıyorsun.
Beni takip et gel.
Bakın ya.
Lavda mı? Aa lav vardı aslında. Aras.
Evet, ben lavın olduğu yeri biliyorum bir tane.
Hadi gidelim o zaman kanka.
Tamam dur, ben kova da alıyorum.
Ya mesaj atmayın ya.
Geliyorum.
Bir dakika ben çıkamıyorum he.
Ben bizim tarladayım ve bizim tarla çok güzel.
Kanki orayı çıkarmayın ya lütfen.
Bu ne ya? Bu ne? Hayır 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 hayır.
Lütfen orayı çıkarmayın.
Lan bu ne?
Kaç kaç kaç.
Yardım yardım yardım.
Patlayacak patlayacak. Ya üf.
Kaçıyor kaçıyor. Aha Creeper'a bakın.
Dalma dalma kaç. Niye daldın ki ya? Takıldım.
Öl lan. Lan çık.
Biz burayı bir düzeltmek zorunda kalacağız.
Lan ne düzeltmesi?
Bence de.
Kaplumbağam öldü.
Yo.
Kaplumbağa burada işte.
Ha bu muydu benimki?
Bu başka kaplumbağa. He buydu.
Ya oğlum ne güzel dram yapacaktım. Bozdunuz beni ya.
Bloğu olan var mı? Düzeltin şurayı ya. Kaplumbağa kaldı burada.
Ne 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 ne.
Ne ne ne.
Kankiler zombiler geliyor.
Kankiler zombiler.
Ben şu anda evden kılıcımı falan her şeyimi almaya gidiyorum ben evden.
Kaplumbağa buradan çıkmadı. Ben de arkamdan geliyorum.
Siz onları halledin. Siz onları halledin.
Geliyorum.
Şş, benim eşyalarım nerede?
İyi burası oldu.
Sandıkta.
Benim bazı eşyalarım gitmiş.
Bende değil abi.
Bilmiyorum. Bende de değil.
Hayır benim kaskım falan filan vardı.
Sen bana... Kanka sen bana dedin. Bakma ben de bakmadım.
Ben elimi sürmedim.
Vallahi bak birisi almış.
Elimi sürdüm de şeylerimi koydum.
Emre abi sen mi elledin? Yo Emre abi eve gelmedi ki hiç.
Yemekleri koydum. Yani saçma.
Hasan sen bir şey biliyor musun?
Yok kanka ben oyuna katıldığım gibi sizi aradım.
Ama senin böyle zırhın yoktu oyuna katıldığında.
İşte bu sandıktan buldum benim zırhları.
Onlar senin değildi ki.
Onlar senin değildi ki.
Yok kanka benimkiyle kullanımları aynı bunların.
Oho!
Abi iskelet iskelet.
Burada bir sürü zırh vardı.
Kim kapıyı açık unuttu?
Ben değil.
Aa şey yayı ve oku verir misin?
Ben kapıyı açtım.
Ay ya versenize onlar benim ya.
Be hadi videoyu çok uzattık ya hadi.
Kazmayı ver.
20 dakika video olacak.
Dur oku ver.
Hadi gelin şu lava gidelim. Allah Allah ha.
Tamam.
Her şeyi verdim yani.
Aras sen yolu biliyorsun zaten, beni takip et.
Okların hepsini vermedin sen.
Evet ben. Gel.
Aras sen okların hepsini vermedin.
Kanka bir tane kaldı ya. Ben şey yaptım, öldürdüm. Kullandım yani.
Arkadaşlar oyun geç yükleniyor ya.
Gelin ağaçların oradayım hadi.
Öldürdüm. İskeleti öldürdüm.
Örümcek.
Aa şurada şurada gel. Aras beni takip ediyor mu kanka?
Bir dakika ben yolu biliyorum ki.
He iyi tamam.
Efendim baba. Tamam.
Bir sürü şey var.
Geldim. Allah.
Beyler ben çıkıyorum.
Hadi bay bay, o zaman biz Eyüp'le devam edelim. Eyüp. Eyüp nasıl obsidyen yapılıyordu kanka?
Teke teke geliyorlar ha. Kanki lavlı kovayı suya döküyorum.
Tamam. Lavlı kovayı suya. O zaman buranın yakınlarında bir su var.
Aynen kanki lavı suya döküyorum.
Tamam. Lavlı kovayı suya.
Kanki biz videoyu en başa alalım mı?
Benim kaçmam lazım.
Şimdi portal için ne kadar gerekiyor? Şöyle hesaplayalım. 1, 1,
12. Ya da 14. Abi neden yüksek bir yerden düşüyor?
2, 3. Bu arada arkadaşlar o düşen Eyüp'ün abisi o şey için gel. Aa, zaten o da gitti. Kaç koydum ben ya? Abi unuttum bak şimdi. Neyse sayarız. Aga 1, 2, 3, 4, hop hop. Burada
Kanki ben evi genişleteyim mi?
bir dakika kanka. Yok ya, bizim ev güzel. Abi bu kadar bir malzeme gerekiyor. Tabii şu yanları olmadan da oluyor. 1, 2. Eyüp yanıma gelsene kanka.
Geliyorum bir dakika. Neredesin? Madende mi?
Yok kanka, bir tane lav var oradayım. Dur ben sana geleyim. Arkadaşlar 12 tane gerekiyormuş. O zaman 12 blokluk bir su açıp orayı suyla dolduracağız. Ondan sonra üstüne lav attığımızda 12 tane de obsidyen elde edeceğiz. Tabii birkaç tanesi taş olur ama sorun değil. Eyüp gel gel. Arkandayım.
Hani? Ha, gördüm gördüm.
Gel bak. Gel gel gel. Gel. Hop hop. Eyüp öleceğim kanka, yardım. Eyüp öleceğim kanka.
Geldim geldim. Sen kimin kankasına bulaşıyorsun?
Tamam. Gidelim şuradan.
Kanki arkadan bir tane daha geliyor.
Oha ne yapıyorsun? Pardon pardon.
Bana vuruyor.
Pardon pardon. Kanka ipleri bana verir misin?
Zombi. Zombi. Tamam. Neresi orası?
Hocam zehirlendim ya. İpleri verdin mi kanka?
Kaç tane lazım?
3.
1, 2, 3.
Sağ ol kanka.
Al.
Şimdi gel beni takip et. Dın dırın dırın. Dırın dırın dırın.
Zombi geliyor.
Arkadaşlar video galiba 30 dakika olacak.